Eş çubuklarla oluşturulmuş şekilde D B A açısı C B D açısının iki katı olduğuna göre B A D açısı kaç? Birleştirip üçgenimizi oluşturalım. Bu açı x dersek bu açı yani iki katı. A B C üç yani üçgen olduğundan dolayı şuradaki üç x olarak gelir. Söyleyelim. Söylediğimiz şey neydi? İç açının toplamı bunlara komşu olmayan bir iç açı. Yani burası nedir? dört x. Kenarlıktan dolayı burası da dört x. Üçgenin iç açılarına bakalım. sekiz. Bir de burada on x eşittir yüz seksen derece. Buradan x'imiz on sekiz derece olur. B A D açısını arıyorduk. B A D açısı dört x altı yetmiş iki derecedir. Doğru cevap Bursa.
E, şekildeki dikdörtgeni B üzerinden kesip tekrar birleştirdiğim zaman yanındaki gibi bir paralel kenar elde ediyorum. Oluşan şekillerin çevreleri farkı iki birim olduğuna göre A D uzunluğu kaç birimdir? İkisinin çevresini hesaplarken A B uzunluklarının değişmediğini görüyoruz. E, fark demek ki nereden gelecek? Bu ikisinin farkından gelecek. Şimdi burası x. Burası ne olacak? X. E, çevreleri farkı iki birim olduğu için demek ki burası hipotenüs olduğu için x'ten büyüktür B E uzunluğu. E, burası ne olmak zorunda? X artı bire x artı bir olacak ki çevreleri farkı kaç birim gelsin? iki birim gelsin. E sonra da biz buranın x olduğunu söylemiştik. E şu uzunluğum da kaç? altıdan bir çıktı beş. beş de şuraya yazdım. E buradan baktığım zaman Pisagor yaparsam beş, on iki, on üç üçgeni geldiğini görüyorum. Yani burası on iki birim, şurası da kaç birim? on üç birim. Buradan A D'yi kaç bulduk? on iki. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki dikdörtgen E F üzerinden katlanıyor ve A köşesi D C'nin orta noktasına geliyor. A D uzunluğu otuz altı birim, D C uzunluğu yirmi dört birim olduğuna göre E D'nin B B üssüne olan oranı kaçtır diye arıyoruz. Bakın hemen bunu söyleyelim. Şu uzunluğa x dersek burası ne yapacak? otuz altı eksi x yapacak. Çünkü tamam otuz altı. Katladığım zaman bu oradaki otuz altı eksi x buraya otuz altı eksi x olarak gelir. Burası x. Tamamı yirmi dörttü. Tam orta noktasına geldiği için burası kaç olacak? on iki olacak. Bu üçgende Pisagor yaptığım zaman denklemle de çözebilirim ama bakıyorum on iki, on altı, yirmiyi sağlıyor mu diye. Ben buraya on altı yazsam otuz altı, on altı çıkınca ne olacak? Burası yirmi. Yani ne yaptı? on iki, on altı, yirmi üçgeni, yani üç, dört, beş üçgeninin dörtle genişletilmiş halini sağladı. Tamam, o zaman x'imiz kaçmış? on altı. İlk sayıyı bulduk. E burası da on iki birim. Şimdi bakın soruda bol doksan var. Bol doksanın olduğu yerde ne vardır? Benzerlik vardır. Buraya A, buraya doksan, buraya da B yazıyorum. doksan olduğu için burası A. Yine doksan olduğu için şurası nedir? B'dir. Şurayı da şöyle gösterelim.
Bakın bu üç dört beş üçgeninin dört ile genişletilmiş hali. Bu da üç dört beş üçgeninin ile genişletilmiş hali. Yani burası ne olacak? dokuz, on iki, on beş üçgeni olacak. Bunun tamamı yirmi dörttü. O zaman burası yirmi. Buraya kaç kalır? dokuz kalır. Bu iki uzunluk birbirine eşit olduğu için bakın buraya B yazalım. Şöyle de ne yazalım? A. Yine şu iki üçgen benzer. Hatta A'nın karşısındaki uzunluklar birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen nedir? Eş. O zaman B'nin karşısında on iki varsa buradaki B'nin karşısında kaç vardır? on iki vardır. Buradan aradığımız oran on altı bölü on ikiden dört bölü üç olur. Doğru cevap Adana. Evet, şekilde verilen karelere göre C kaçtır diye soruyoruz. Bakın şimdi şunu söyledik. Dedik ki bunun kenar uzunluğu x dediğim zaman bunun bir kenar uzunluğu ne yapacak? X artı bir. Bunun da bir kenar uzunluğu ne olacak? X artı iki olacak. Topladığım zaman hepsi ne yapar? üç x artı üç, yani C x cinsinden ne eşit? üç x artı üç eşit. Şimdi soruda dedik ki bu ikisinin çarpımı buna eşit. Çarpalım. X artı bir çarpı x artı iki eşittir üç parantezinde x artı bir. X artı birleri sadeleştirdiğim zaman burada ne elde edeceğim? X artı iki eşittir üçten x'im kaç olacak? bir olacak. X'in bir değerini yerine yazarsak üç kere iki kaç yapar? altı. Doğru cevap nedir? Bursa. Evet, şekilde verilenlere göre F E yayın ölçüsü kaç derecedir diye bakıyoruz. Soruyu çözmeden önce bir özelliği, bir özelliği hatırlayalım. Şu iki yayın ölçüsünün toplamının yarısı neydi? Buradaki açıyı veriyordu. Peki o zaman buraya baktığımız zaman şu açıya x dersek şu ikisinin toplamının yarısı neye eşit? X'e. Aynı şekilde bu ikisinin toplamının yarısı da x eşit olduğu için demek ki o zaman şunu söyleyebilirim. Buradakilerin toplamı buradakilerin toplamına eşittir. Yani yazıyorum. yirmi sekiz artı soru işareti eşittir seksen dört artı kırk. Buradan yüz yirmi dört eksi yirmi sekizden soru işaretinin doksan altı derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Edirne. Gövdesi küp şeklindeki uçan gözde A B'nin uzunluğu on iki birim. Küpün bir ayrıtı altı birim olduğuna göre pervanenin ortak taradıkları bölgenin alanı kaç birim kare olur diye soruyoruz. Şimdi bizim şu A B'mizin uzunluğu kaç birim? on iki birim olduğu için tam ortadan böldüğüm zaman altı birim burası ne olacak? altı birim de burası olacak. E, kübün bir ayrıtı kaç birimmiş? altı birimmiş. O zaman biz şunu söylüyoruz. Demek ki şu uç noktalar tam nereden geçiyor? Bu şekilde. Yine buna baktığım zaman bunu taradığımız nereden geçecek? Buradan geçecek. Yani aradığımız yer ortak taranan bölgeydi. Ortak taranan bölge neresi? Burası. Yani bizim aradığımız buradaki alan. Peki kenarda gösterelim daha rahat anlayalım diye. Çizdim. Ben bir çeyrek daire çizdim. Bir çeyrek daire nereden çizdim? Buradan. Şöyle de birleştiriyorum.
Bakın şu alanı A yazarsam simetriklikten dolayı bu alanda A. Yine aynı şekilde buraya B yazarsam simetriklikten dolayı burası nedir? B'dir. Peki hemen şunu söyleyelim. iki A artı B çeyrek dairenin alanı. E, yarıçap altı olan dairenin alanı nedir? Pi altının karesi. Çeyrek daire olduğu için bunu kaça böleceğim? dörde böleceğim. Buradan iki A artı B kaça eşit olacak? dokuz pi. A artı B kaça eşit? O da ikizkenar dik üçgenin alanı. Yani ne? altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz birim kare. E, taraf tarafa çıkartırsak buradan A'nın dokuz pi eksi on sekiz olduğunu görürüz. Aradığımız alan iki A'ydı. Bunu iki ile çarpalım. iki A ne olacak? on sekiz pi eksi otuz altı olacak. on sekiz parantezini aldığımız zaman ne olur? Pi eksi iki olur. Buradan doğru cevap Ceyhan. Düzgün altıgeni gösterildiği gibi katladığımız zaman altta oluşan şeklin çevresi kaç birimdir diye soruyoruz. Şöyle uzatalım. Şunu. Şöyle uzatalım. Şimdi şu sekiz birimse şunun da sekiz birim olduğunu biliyoruz. Açıları yerine yazdığımız zaman buralar altmışar derece eşkenar üçgen çıkacak. Yine şu da eşkenar üçgen çıkacak. Bunlar da paralel kenar. Buraya A yazdığım zaman burası da burası da olur. Aynı şekilde burası da burası da. Burası sekiz. Buralarda B yazalım. Buralarda ne olacak? B sekiz ve şurası da B. Şimdi çevreye baktığımız zaman çevrede bir, iki, A, bir, iki, üç B ve ne var? sekiz var. iki tane on altı. üç parantezinde A artı B. A artı B'nin de biz sekiz olduğunu biliyoruz. Bu da beş tane sekiz yapar. O da kaç olur? kırk. Doğru cevap Edirne. Bir koordinat düzleminde bir köşesi A olan iki dikdörtgen çizilmiştir. Mavi alan otuz birim kare ve B noktası ve D noktasının koordinatları çarpımı her ikisinin de on sekiz ise sarı alan kaç birim kare olur diye soruyoruz. Buradan aşağı dik indik. B noktasının koordinatları çarpımı on sekiz olduğu için bu ne anlama gelir? Buradaki alan ne olacak? on sekiz birim kare olacak. Peki mavi bölgenin alanı neydi? otuz birim kareydi. O zaman buraya ne kalır? on iki birim kare kalır. Peki yine aynı şekilde şöyle uzatsak. D noktasının koordinatları çarpımı da on sekizdi. E buradan demek şuradaki alan da on sekiz birim kare yapar. O zaman buraya ne kalır? altı. on sekizden altıyı çıkardığım zaman buradaki alan da on iki birim kare olur. Şimdi şunu söyleyelim bakın. altıya on iki ise on ikiye kaç olur? yirmi dört olur. Doğru cevap Edirne.
Şekilde eş kare prizmaların birleştirilmesiyle elde edilen cisimler gösterilmiştir. Ve yüzey alanları da altlarında yazıyor. Buna göre diyoruz bir tanesinin hacmi kaç birim küp olur diye soruyoruz. Bakın taban ayrıtını A yazalım. Yüksekliğini de B yazalım. Bir tanesinin yüzey alanını hesaplayalım. Taban alanı A kare, bundan iki tane var. Artı yan yüzey alanı A çarpı B. Bundan kaç tane var? dört tane var. dört A B.
Peki burada da bir tane var. Çarpı iki diyorum. Eksi bakın şurada ne var? iki A karelik kayıp var. Bundan neyi çıkartıyorum? iki A kareyi çıkartıyorum. Çıkardığımız zaman elimizde ne olacak? dört A kareden iki A kareyi çıkartırsam iki A kare. Yani burası ne olacak o zaman? iki A kare artı sekiz A B eşitmiş iki yüz yirmi dört. ikiye böldüğümüz zaman A kare artı dört A B kaç olacak? yüz on iki birim kare. Peki buna bakarsak yine burada ne kaybımız var? Ve iki A çarpı B'lik kaybımız var. Yani şu ifadeden neyi çıkaracağım? Ben iki A B'yi çıkaracağım. O zaman ne olacak burası? dört A kare artı altı A B olacak. Eşitmiş iki yüz sekiz. ikiye böldüğüm zaman iki A kare artı üç A B'nin yüz dört olduğunu göreceğiz. Bunu da altına yazalım. A kare artı dört A B eşittir yüz on iki idi. Şimdi diyoruz ki eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplasak ne olacak? Bunlar gider. sekiz eksi beş A B eşittir. iki yüz yirmi dörtten de yüz dördü çıkartırsak eksi yüz yirmi olur. Buradan A çarpı B'mizin kaç olduğunu görürüz? yirmi dört. A çarpı B değerini yerine yazalım. yirmi dördün dört katı doksan altı. yüz on ikiyi çıkartırsak on altı olur. Buradan A kare eşittir on altıdan A değerimiz kaç olur? dört. A değeri dört ise B değeri de kaç olur? altı olur. Peki hacim neydi? Taban alan çarpı yükseklik A kare çarpı B. A karemiz on altı. B'miz de altı çarptığımız zaman aradığımız hacmin doksan altı birim küp olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. İki farklı şekilde açınımları verilen kare prizmanın sırasıyla çevreleri altmış iki ve altmış sekiz birimdir. Buna göre hacmi kaç birim küp olur? Bakın şu ayrıtı A yazarsam burası da A olacak. E şunlar da ne olacak? A. Yine şuraya B yazarsam o zaman buralar da B olacak. Yine aynı şekilde buralarda B olacak. Şuralarda B olacak. Hemen onları ne yaptık? Gösterdik. Peki bunun çevresine bakalım. Bunun çevresinde iki tane A var. Bir A artı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da burada. on iki B eşittir altmış iki. Peki buraya bakarsak burada kaç A var? bir, iki, üç, dört A var. Peki çevresine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on B. on B eşittir kaç? altmış sekiz. Bu denklemi çözersek hemen yazalım. Bu tarafa iki A artı on iki B eşittir altmış iki. ikiye bölelim bunu. iki A artı beş B eşittir otuz dört. Şimdi diyorum ki eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak burası yedi B eşittir yirmi sekizden B'miz kaç olur? dört. B'nin dört değerini şurada yerine yazalım. kırk sekiz yapar. Karşıya attık.
iki A eşittir on dörtten A değerimiz de kaç geldi? yedi. Hacmimiz neydi? Yüksekliğimiz yedi. Taban ayrıtı dört. dördün karesi çarpı yedi. on altı çarpı yediden yüz on iki birim küp olur. Doğru cevap Ceyhan.